Artık Ceren'e evlenme teklifi etme zamanım geldi. Erkek adam dediğin evlenme teklifi eder. Öyle çok uzatmaz yani. Ceren'i gerçekten çok seviyorum. Gideceğim, evlenme teklifi edeceğim. Ceren'i gerçekten çok seviyorum. Umarım beni reddetmez. Eğer reddederse kalbim gerçekten çok kırılır. Onu adam gibi seviyoruz. Adam.
Oğlum şu gelen senin amcan değil mi? Şu hapisten yeni çıkan.
Aynen kardeşim o ya, Allah Allah, amcama bak jilet gibi olmuş maşallah, çok yakışıklı olmuş.
Harbiden oğlum ya, senin amcan biraz daha serseri takılırdı böyle. Böyle giyinmezdi. Baksana smoking giymiş.
Allah Allah, hayırdır ya, gerçekten hiç böyle giyinmezdi. En iyisi bir sorayım bakalım neden böyle oldu acaba?
Evet işte Ceren Hanım'ın evi de burası. Of of çok heyecanlandım ya. Bu normal mi ya? Çok heyecanlıyım aşırı yani.
Hop amca, ne yapıyorsun burada?
He, aslanım benim ne haber ya? Gençler çok heyecanlıyım. Yani biraz desteğinize ihtiyacım var.
Abi ne oldu ya? Sen böyle serseri takılırdın, faça gezerdin, ne oldu? Jilet gibi olmuşsun.
Harbiden amca, tanıyamadım vallahi seni, çok yakışıklı olmuşsun he.
Oğlum durun durun. Ceren'e evlenme teklifi etmeye geldim. Yeter artık yani. Artık evlenme teklifi edeceğiz.
Oo yakışır be. Kemal abim benim.
Harbiden amca yakışır, helal olsun. Biz de izliyoruz buradan, tamam mı? Bir sıkıntı olursa toplamaya çalışırız, hiç merak etme.
Adamsınız be gençler, adamsınız. Ben gidip zilini çalıyorum. Bakalım ne olacak. Of ya of çok heyecanlıyım. Hadi be kızım be, hadi be, aç artık be. Allah Allah, ağaç ettin bizi burada be.
Aa Kemal, bu ne hal böyle? Ay ne kadar yakışıklı olmuşsun. Bilseydim kapıyı böyle açmazdım. Hazırlanıp da açardım.
Yok yok kalsın. Hazırlanmadan bu kadar saatte açtıysan hazırlanmanı beklesek o yani kızım.
Ya dayı ne diyorsun? Allah Allah, evlenme teklif edeceksin, kendine gel. He, ne dedin anlamadım. Nasıl yani?
Ee, şey yok bir şey yok bir şey. Çok güzelsin onu diyorum. Aman tanrım ama bu ne böyle?
<laughs> Ay çok teşekkür ederim, şımartıyorsun beni. Peki sen buraya niye böyle geldin? Hiçbir şey anlamıyorum.
Şey ya ben sana evlenme teklif etmeye geldim. O yüzden bu şekildeyim yani.
He, evlenme teklifi mi? <laughs> Çok şakacısın ya gerçekten.
Ne şakası kızım? Bizde öyle şaka maka olmaz. Biz delikanlı adamız. Al şu yüzüğü tak parmağına. Bundan sonra benim kadınımsın, tamam mı?
Ay inanmıyorum, gerçekmiş. Ben şaka sanmıştım.
Allah oğlum amcan vallahi fena çuvallıyor. Kadın birazdan şutlar bunu.
Harbiden ya, böyle evlilik teklifi mi olur oğlum? Bir diz falan çökseydi bari. Gidip uyarayım en iyisi. Yoksa vallahi her şeyi batıracak.
Bence de bence de git uyar oğlum, evliliğini kurtar adamın.
Allah amcacım, güzel amcacım, dur ne yapıyorsun?
Yeğenim dur, ne yapıyorsun? Allah Allah. Görmüyor musun? Evlilik teklif ediyoruz. Şimdi zamanı mı?
Ya amcacım böyle olmaz ama evlilik teklifi, diz çökmen falan lazım yani. Benimle evlensin demen lazım. Öküz gibi sorulmaz öyle.
He oğlum, erkek adam erkek adam diz çöker mi lan?
Ya amcacım çökmen lazım işte. Allah Allah, evlilik teklif ediyorsun, ne olacak bir kere çöküver işte.
He öyle diyorsan öyledir yani yeğenim, ben sana güveniyorum. Tamam madem öyle yapalım. Evet Ceren, benimle evlenir misin? Seni gerçekten çok seviyorum. Ne olursun evlen benimle.
Ay inanmıyorum Kemal. Evet evlenirim. Evet evet evet. yüz milyon kere evet.
İşte bu be, işte bu. Kaptım kızı.
Helal olsun amcama be.
Aynen kardeşim, vallahi helal olsun. Oo, parti başlasın.
Yuppi, evleniyorum.
Demek evleniyorsunuz. Ne kadar da mutlular. Sizi bu kadar rahat rahat mutlu olabileceğinizi sandıran ne acaba? Sizi asla rahat bırakmayacağım. Bakalım evlilik teklifi ettiğin kadının aslında kim olduğunu öğrendiğinde de mutlu olabilecek misin Kemal? Göstereceğim sana, göstereceğim. İşte bu be, işte bu. Benim evlenme teklifimi kabul etti Ceren. Daha ne kadar mutlu olabilirdim ki bu hayatta? Hey buraya bak bakalım. He? O ne be? Sen de nereden çıktın he? Sana yeterince haddini bildirmedim mi ben? Evet evet bildirdin, merak etme. Buraya sadece dostane bir bilgi vermeye gelmiştim sana. Senin için çok daha iyi olabilecek bir bilgi. Ne diyorsun sen be? He? Ne diyorsun? Söyle çabuk, ne diyeceksin? Ceren'in geçmişini ne kadar biliyorsun Kemal he? Sana ne onun geçmişinden he? Sana ne? O benim sevgilim bir kere. Evleneceğiz biz. Benim eşim olacak. Vay canına. Acaba Kerem de buna mutlu olmuş mudur? Çünkü Kemal'le Ceren'in geçmişten kalan bir müsabeti var yani. Bir ara Kerem ve Ceren sevgili olmuşlardı. Ne diyorsun sen? Bırak yalanları. Beni kandıramazsın, tamam mı? Sana yalan söylemiyorum. İstersen Kerem'e gidip sorabilirsin. Sana anlatacaktır. Sonrasında bana teşekkür etmeye gelirsin. <laughs> Defol git buradan, defol git. Tabii Kemal, sen nasıl istersen. <laughs> Kesin yalan söylüyor. Bilseydi eğer Kerem bana söylerdi. Kardeşim benden böyle bir şeyi asla saklamaz. Hey Kerem, seninle konuşmamız lazım.
Bazı duyumlar aldım. Doğru mu bunlar?
Kardeşim ben de bazı duyumlar aldım ya. Evleniyormuşsun. Çok mutlu oldum. Ceren'le umarım mutlu olursunuz.
Bana bak Kerem, birisi geldi ve bana dedi ki Ceren'le sen bir aralar sevgiliymişsin.
Ne? Nereden öğrendin sen bunu?
Söyle Kerem, doğru mu bu? Niye sakladın benden bunu he? Ben kardeşimin sevgilisiyle nasıl sevgili olabilirim? Bir de evlenme teklifi ettim. Bu düğün asla olmayacak.
Hayır Kemal, öyle bir şey yapma kardeşim, dur. O bir hataydı. Ben ben hafızamı yitirmiştim. O yüzden olmuştu yani. Yoksa kesinlikle öyle bir şey yok. Siz Ceren'le çok mutlusunuz. Aranızı bozmak istemedim. O yüzden de sakladım işte.
Ne yani, benim kötülüğümü düşündüğün için saklamadın mı?
Hayır ya Kemal, ben seni çok seviyorum. Sen benim abimsin, kardeşimsin. Ben senin kötülüğünü niye düşüneyim, öyle şey mi olur?
Haklısın kardeşim. Senin hakkında böyle düşünmem bile yanlıştı. Özür dilerim.
Ne demek kardeşim ya, Allah Allah, öyle şey mi olur? Kim söyledi peki sana bunu?
O kötü mafya söyledi. Onu bir daha görürsem var ya, ağzını burnunu kıracağım.
Ulan ya bak, aramızı bozmaya çalışıyor. Dikkat edelim ona, tamam mı kardeşim? Hadi artık düğününe hazırlanmaya başlayalım. Sana merak etme, tam destek vereceğim.
Adamsın kardeşim, adamsın. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın Kerem.
Ben her zaman senin yanında olacağım şapşal herif.
Vay be canım, şuraya bak, ne kadar güzel bir düğün değil mi? Gerçekten hayatımda hiç bu kadar güzel bir gün geçirmemiştim.
Arkadaşlar, Ceren ve Kemal'in evlenmesi için sizin desteğinize ihtiyaçları var. Kanala abone olup video like atarak onlara destek verir misiniz? Baksanıza gerçekten çok mutlu olacaklar.
Ay ben de canım, gerçekten çok heyecanlıyım. Evleniyoruz. Şuraya baksana.
Evet ya, biliyor musun Ceren, bugün benim hayatımdaki en güzel gün.
Benim de, benim de. Şuraya bak, harika bir gün.
Vay be Aslı, görüyorsun değil mi? Abim evleniyor. Kemal sonunda evleniyor. O da artık çok mutlu olacak.
Ay evet canım ya, gerçekten çok mutluyum. Evleniyor.
Şuraya bak Miray ya, ne kadar mutlular. Biz de bir kere böyle evlenmiştik, hatırlıyor musun?
Ay evet, gerçekten çok güzeldi.
Vallahi çok özledim. Bari biz de bir daha düğün yapalım ya. Ne kadar güzelmiş yapmak. Baksana elli kere düğün yapalım.
Şirek aşkım, ben de böyle düğün istiyorum. Tekrar istiyorum.
Aşkım elli kere mi evleneceğiz ya, Allah Allah. Bir kere evlendik ya, neyine yetmiyor Allah'ım ya Rabbim.
Ama aşkım şunlara bak, ne kadar mutlular. Ben de evlenmek istiyorum. Ben de, ben de.
Ya o kadın Allah Allah, yeni yeni icatlar çıkartma bize ya Allah'ım. Bir kere evlendik ya, neyine yetmiyor, evlendik işte, bitti.
Of ya, ne kadar öküz bir adammışsın sen. Öküz ya, öküz bu.
Beyler görüyorsunuz değil mi? Amcam evleniyor be. Vay be, biz ayarladık Arda. Biz ayarladık bunu. Evet oğlum ya, neredeyse çuvallıyordu amcan ama iyi toparladın. Helal olsun sana.
Vallahi kardeşim çok iyi yapmışsınız. Helal olsun. Baksanıza çok mutlular.
Evet, herkes düğüne hoş geldi bakalım. Evet, şehrinizin dondurmacısı, aynı zamanda da sünnetçisi ve nikah kıyıcısı, aynı zamanda da marketçisi olarak bu nikahı kıymaya geldim. Öncelikle konuşma yapmak isteyen var mı aranızda?
Lütfen ben konuşma yapmak istiyorum. Abime bir şeyler söylemek istiyorum.
Tabii Kerem, söyle bakalım.
Abi seni hep çok sevdim. Sen benim hep abimdin. Hep beni kolladın, korudun. Benden daha güçlüydün. Böyle güzel bir gününde yanında olduğum için gerçekten çok mutluyum. İyi ki mutlusun abi. Ben de çok mutluyum. Seni böyle mutlu görmek için her şeyimi verirdim. Ama sen mutlusun işte. Mutluluktan konuşamıyorum bile abicim. Canım abicim. Seni çok seviyorum. İyi ki mutlu olursunuz.
Ay şuna bak, harbiden konuşamıyor. İyi ki mutlu olursunuz ne ya. <laughs>
Evet ya, harbiden çok heyecanlanmış baksana. <laughs> Kardeşim, gerçekten bu sözlerin beni çok duygulandırdı. Çok teşekkür ediyorum. Ben de seni çok seviyorum. Sen de iyi ki benim kardeşimsin. İyi ki bugüne kadar yanımda oldun. O zaman eğer kimsenin itirazı yoksa bu nikahı kıyıyorum. Orada durun bakalım. O kadar kolay değil. Hemen böyle mutluluğa erişebileceğinizi mi sandınız he? Buna asla izin vermem. Evet, gelin bakalım buraya şimdi. Şimdi görürsünüz itirazı olan var mı, yok mu? <laughs> Evet, şimdi nişan al ve buraya kadarmış. Bay bay. Aa, of, ay olamaz.
Hayır, olamaz Kemal. Nasıl olur bu? Bu güzel günde bu nasıl başımıza gelebilir?
Hayır abicim, canım abim, olamaz, olamaz, hayır. Olamaz, nasıl olur bu, nasıl olur? Abi iyisin değil mi? Ne olursan dayan, ambulans gelir şimdi. Sen çok güçlü birisin, dayanırsın abicim benim.
Kardeşim, arkamda bıraktıklarıma iyi bak olur mu? Ceren'e sahip çık.
Hayır abicim, sen ölmeyeceksin, tamam mı? Kendin sahip çıkarsın.
Hayır olamaz Kerem, ne olursun. Ne olur bir şeyler yap. Kemal ölmesin.
Hayır ya, olamaz, nerede bu ambulans, nerede? Of, kim yaptı bunu?
<laughs> Seninle sonra görüşeceğiz Kerem. Elveda şimdilik.
Seni pislik mafya, göreceksin sen. Senden abimin intikamını alacağım. Bu iş burada bitmeyecek. Göreceksin sen, göreceksin pislik herif.